Import kısmında farklı uzantılardaki dosyaları çalışmanıza çağırmak için kullanılan işlemimizdir. Video, not gibi çalışmalarınızı, farklı uzantılardaki çalışmalarınızı dosyanızın içine çağırabiliyorsunuz. Export dediğimiz işlem yaptığınız çalışmayı dışarıya aktarmak için kullanırsınız. En çok kullanılan özelliklerinden biri Paste to Illustrator. Siz burada dekupe işlemiyle bir yol çizdiğinizde, bir path çizdiğinizde bunu Illustrator'a çizgisel olarak atabiliyorsunuz. Automate dediğimiz bazı işlemleri hızlandırmak için kullandığımız aracımızdır. Örneğin resim boyutunu küçültüp, bir klasör içinde resim boyutunu küçültüp, e, eğer fazla e, fotoğrafınız varsa, örneğin diyelim bin tane fotoğrafı boyutlandıracaksınız. Bunu teker teker yapma yerine Automate aracımız otomatik olarak yapmaktadır. Bununla alakalı uygulamalarımız ileriki derslerimizde olacak. Script işlemlerimizi hızlandıran kodlamalardır. File info dosyamızla alakalı bilgiler arkadaşlar. Print ve print one copy kısmında da arkadaşlar çalışmalarımızı yazıcıya gönderme işlemlerini yapıyoruz. Exit dediğimizde de programımızdan çıkmış oluyoruz arkadaşlar.